MasterChef'te bu hafta Kaan elendi. Bakın kime selam vermeden geçti. Hangi yarışmacının eli havada kaldı? O isime selam vermediği için tüm MasterChef severler tarafından aşırı derecede linç ediliyor. Ne olursa olsun, düşmanın bile olursa olsun, sana dostça bir şekilde elini uzatan kişinin elini sıkmadan nasıl geçersin? Tüm MasterChef severlerin ortak söylediği söz bu. Bakın Kaan elendikten sonra kimin elini sıkmadan direkt yanındaki arkadaşına geçmiş. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu hafta elenen yarışmacı Kaan oldu. Arkadaşım sence Kaan elenmeyi hak etti mi? Yoksa daha MasterChef'te devam mı etmesi gerekiyordu? Düşüncelerini muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Elendikten sonra ilk başta yanındaki arkadaşıyla, sonra şeflerle, sonra ise kuliste arkadaşlarıyla vedalaşmaya geldi. Herkesle sırasıyla ve duygusal bir şekilde vedalaşırken bir isim ona elini uzatmasına rağmen hemen yanındaki arkadaşına geçtiği iddia ediliyor. İddialara göre bu sahneler kesilmiş ve biz orayı göremiyoruz. Fakat elendikten sonra tam Onur'la selamlaşacağı zaman Onur elini uzatıyor ve ona selam vermeden hemen yanındaki Alper'e atlıyor. Fakat bu çok fazla tepki toplayacağı için bu sahnenin kesildiği iddia ediliyor. Arkadaşım sence aralarında ne yaşanırsa yaşansın Onur elini uzattığı zaman Onur'un elini sıkmamasında haklı mı? Yoksa haksız mı? Düşüncelerini muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.